There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bu vlog benim bir günde neler yaptığımı gösteriyor hafta içinde, yani çalışırken. Şu anda da yine günlük makyajımı yapacağım. Güneş kremimi sürdüm. Hemen günlük olarak kullandığım malzemelerden ne bileyim. Şöyle çok az bundan alıyorum. Ve şöyle değdiriyorum. Sonra fırçamla yediriyorum. Sadece göz altlarımı alıyorum. Ama İsmail de erken gittiği için erken kalkmış oluyorum otomatikman. Bunu sürdükten sonra yüzüme güneş kremi sürdüğüm için parlıyor şu anda. Bu parlamayı önlemek için de Sephora'nın şu neydi? Transparan pudra. Sabah olduğu için konuşamıyorum şu an. <laughs> Transparan pudrasını sürüyorum tüm yüzüme. Göz altlarımda dahil. Hem birikmeyi önlüyor. Şu anda bu da bitti.
Bu her gün yaptığım şey. O yüzden özel hiçbir şey yapmayacağım. Kaşlarımı dolduruyorum. Bu da Beaulis'in kaş şeyi. Şöyle şeyi. Kaş maskarası. Bendeki açık rengi. Koyusunu bulamadığım için bunu aldım. Ama bu da işimi görüyor. Otomatik hem kaşlarımı sabitliyorum hem de doldurmuş oluyorum. Daha net yapmış oluyorum. Şöyle. Yine bunu da yapıyorum hızlıca. Mutfakta da haber açık. İnşallah duymuyorsunuz sesini. Evet. Bu da bittikten sonra hemen Kiko'nun bronzerı var bende. Şöyle bir fırçayla hafif alıyorum bu şekilde. Ve sadece şuralarıma, yani kaşlarımın göz çevreme uyguluyorum. Şu anda buranın ışığı kötü olduğu için çok net göremiyorsunuz ama az sonra mutfakta gösteririm. Evet, bunu yaptıktan sonra hemen herhangi bir allık bronzer sürmüyorum. Sürekli maskenin içinde olduğu için yüzüm. O yüzden sadece rimel süreceğim şu anda. Şunu da Kübra yeni getirmişti bana, Golden Rose'un. Çok güzel. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Nereye geliyor bilmiyorum ama. Yani Golden Rose Full Body Volume, yani hem uzatma hem volüm etkili. Şimdi şöyle bir bakın. Şimdi bir kat buna süreceğim. Ama şöyle göstereyim. Güzel oluyor. Beğendim yani. Tek kat yeterli. Yani günlük yaşam için. Evet, rimelimizi sürdükten sonra yine Golden Rose'un bende bir parlatıcısı var. Bu şekilde. Bunu da sürdükten sonra parfüm sıkıyoruz. Dior'un Hypnotic Potion'ını sıkacağım. Biraz ağır olabilir ama.
Evet, makyajımız bitti ve tam 5 dakika sürdü makyaj. Şimdi şöyle bakabilirsiniz. Aslında havada hala o kadar karanlık ki. Şöyle şöyle bakın. Gece gibi şu an göremiyorsunuz. Evet, ben şimdi kahve yapacağım kendime. Sonra zaten oturacağım. İşe giderken görüşürüz. Evet, şu anda çok vaktim olduğu için salonda oturuyorum öyle boş boş. Bu arada size yeni aldığım şeyleri göstermek istedim. Onlar da salona <laughs> girince aklıma geldi. Şimdi benim bu orta sehpamda aslında hiçbir şey yoktu. Ben şunları aldım Trendyol'dan. Bunlar benim seçtiğim modelde gelmedi ama bunu da biraz beğendim. O yüzden kaldı. Değişimle uğraşmak istemedim. Bu mumları da yine Trendyol'dan, yine bir butikten söyledim. Ama İsmail aslında bu boyların, yani mumların boyları hep bu şekildeydi. Ama İsmail burada yakmış bunları ve unutmuş. <laughs> Onlar da bitene kadar yanmış neredeyse. Ben fark edip söndürdüm. Yine bu mumluklar Evidea'dan. Bu tütsü zaten üniversiteden benimle tütsülük. Burada tütsü yakıyorum. Yine vazo da Evidea'dan. Bu mumları da Migros'tan aldım. Birini yakmıştım. Bakın o da bayağı erimiş. Diğerini henüz yakmadım. Ama akşamları burada böyle otururken tütsüyü, mumları yaktıktan sonra çok güzel bir ortam oluyor. Yani ışık falan iyi oluyor. Bu çiçeklerin de kırmızısını şimdilik koydum yılbaşı diye. Sonrasında sadece beyazı koyacağım. Kırmızı da var diye kırmızıyı da koydum şu anda. Böyle bir köşe yapmış oldum burada. Bu zaten bunu buradan çıkardığımızda şöyle duruyor. Bu şekilde. Güzel duruyor. Yanınca daha da güzel duruyor. Şu anda daha 10-15 dakika var çıkmama. O yüzden öyle bomboş yatıyorum şu anda. Yapacağım hiçbir şey yok çünkü. Akşam, yani şu an evden çıktıktan sonra akşam da geri gelip mantı yapacağım. Yani hazır. <laughs> Tabii ki açmayacağım. <laughs> Hazır mantı yapacağım.
Böyle akşam yemeğini planını da yapmış oldum kafamda. Böyle bir baktım etrafa, dolaba falan. Mantı var hazır, dedim mantı yapayım. Çünkü hafta içi zaten aç geliyoruz. Aç geldiğimiz için de böyle uzun uzun yemek yapamıyorum açıkçası. Ne bulursak, bir önceki akşam ne yaptıysam. Genelde hafta sonu çok çeşitli yemek yapıp ya da böyle börek çörek falan onunla geçiştiriyoruz. Hafta sonu güzel yemekler yapıyorum. Öyle bu hafta sonu da vlog çekmedim. Çünkü evi İsmail'le birlikte temizledik. Yarım saat falan sürdü. O da yardım edince bana. O yüzden çok sürmedi. Şimdi birazdan sadece giyinip çıkacağım. Servisime doğru yürüyeceğim. Öyle. Uzanıyorum, haber falan izleyeceğim işte bir 10-15 dakika daha.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Şu anda saat 8 ama hava o kadar kapalı ki gece işe gidiyor gibiyim şu anda. Bir de <laughs> yani İsmail giderken daha da karanlık oluyor. Yani hiç güneş olmuyor. O zaten sabah ezanı okunduğunda falan anca çıkıyor evden. Şu karanlığa bakar mısınız? Yani şu an bile aydınlık görüyorsunuz aslında kameradan. Çok karanlık şu an. Kar da yok. Ama çarşamba günü gelecekmiş. Yani yarın. Ben kar yağması taraftarıyım. Sonuçta hiç uzun yıllar boyunca görmedim kar. Görmek istiyorum yani. Soğuk oluyor ama. Fazla soğuk oluyor ama ben de zaten kışçıyım. Üzgünüm ama. Kış mevsimini çok sevdiğim için. Şimdi gidiyorum ben servise doğru. Artık geri dönüşte yani iş çıkışı gözükürüz. Görüşürüz. <laughs> Gözükürüz ne? 6.30'da çıkıyorum. 7 gibi evde oluyorum. 9'da başlıyorum zaten. Öyle gidiyorum şu an. Yani böyle kar olduğunda da topuklu giyemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim servise gittiğim yer biraz yokuş. Yani şöyle göstereceğim birazdan. Yokuş olduğu için de buzlanma oluyor. Şu anda da olduğu gibi.
Bugün çok yok ama hani kumlar, taşlar donar. Öyle bazen kayıyorum. Hani bir gün bir yerleri kıracağım diye kendim vücudumda. O yüzden bazen giymiyorum ama bugün giydim. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Gidiyorum ben servise, ellerim dondu. Şimdi su kaynatıyorum. Şöyle cam bir, ne denir buna? Demlik var. Biraz bitki çayı yapacağım bize. Yeşil çay koyuyorum. Bir de şöyle gül yaprakları var. Bunlardan demleyeceğim. Bakın. Şöyle göstereyim. Ay düştü. Şöyle. Gösteremiyorum. Niye? Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Biraz da bundan koyuyorum. Demleyeceğim şimdi bunu. Bir de sıcak torbama da koyacağım. Çünkü karnım çok ağrıyor. Bugün çok hapşurdum. Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum ama dudağımda uçuk çıktı bugün. Yani sabah <laughs> yoktu yani normalde. Şimdi birazdan yüzümü yıkadıktan sonra ona da krem süreceğim. Öyle şu an suyun kaynamasını bekliyorum şurada. Uçuğuma bakın. Çok kötü gözüküyor ya. Ve acıyor şu anda. Bekleyelim.
Kahve yok mu?
Hayır. Bitki çayı yaptım. Kahve mi içeceğim?
Hı.
Bu saatte diyecektim ben de. Bizi dinlendirsin diye bitki çayı yaptım.
Olur olur yeriz. Harika.
Oha, bu ne kadar çok tüy döküyor. Önüm pespembe oldu. Çayları bu fincanda içmeye karar verdim. Bu fincanlar tamı tamına şu anda 30 senelik. Annemin çeyizinden bunlar. Şöyle 6 tane. Ne fincanıydı bilmiyorum. Yani kahve deseniz değil, çay deseniz değil. Nescafe o zamanlar var mıydı bilmiyorum. Bu fincanlarda içeceğiz. Seviyorum ama ben boyutunu. Evet. Limon falan istiyor musun aşkım? Limon.
Tamam. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi yüzümü temizleyeceğim ve ya da yatacağım. Şimdi pamuğumuzu, makyaj temizleme suyumuzu alıyoruz. 2 tane pamuğum. Ve sileceğim şimdi. Şuna biraz az gelsin gelmiş. Zaten akşama kadar sadece suratımda rimel kalıyor. Biraz da kaş farı. O da şu anda çıktı. Sonrasında ben yüzümü her zaman suyla yıkıyorum. Bir de şunu kullanacağım şimdi yıkarken. Sonrasında kremlerimi sürüp yatacağım. Çünkü saat 11 oldu bile. 5.50'de kalkan için 11.50 çok geç bir saat. Ama yemeğe annemlere gittiğimiz için orada biraz oturduk. Şimdi suyla yıkıyorum. Suyla yıkarken de bunu kullanacağım şimdi. Yüzümü temizledim arkadaşlar. O söylediğim Simple'ın şeyi yetmedi. Onun üstüne bir de temizleme jeliyle tekrar yaptım. Onda da şunu kullandım. Bunları Kübra getirdiği için bol bol değişik değişik kullanıyorum. Aslında ben sürekli bir ürün kullanıp onu bitirme taraftarıyım. Şu anda da normalde o size göstermiş olduğum bir önceki videomda sarı bir alet var Kübra'nın getirmiş olduğu bana. Onunla yapacaktım ama uçurum olduğu için oraya değer de başka yerlere sıçrar diye bugünlük elimizde nemlendiricimizi sürüyoruz. Evet. İyice yedirdim onu. Bitti şu anda. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Şu anda ben yatacağım artık. Bütün bakımları yaptık. Bir günüm böyle geçiyor. Hafta içinde yani çalışırken. Sabah kalk, akşam eve gel. Normal şartlarda eve geldiğimde bir de yemek telaşım oluyor. Ama bugün annem çağırdı. Biz de zaten evde mantı yiyecektik. Anneme gittik. Annemler de mantı yapmış. Yani kaderimizde bugün mantı yemek vardı. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum ama bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Sesim de çatallı çatallı geliyor. Bugün biraz kötüyüm yani hastaneye de, yani daha doğrusu iş yerindeki doktora da çıktım. Kum döküyor olabilirmişim. Bunun için tahlil yaptırmam gerekiyor. Birkaç ilaç verdi bana ama onu da almaya fırsatım olmadı.
O yüzden sadece ağrı kesici ve sıcak su torbasıyla idare ediyorum şu anda. Uzatmayacağım. Teşekkür ederim izlediyseniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.